Allah benim kızım geldi orada. Oh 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 oh, tipe bak. Heh. Merhaba. Merhaba. Heh. Hı. Makbule. Kızım. Evet. Yeni bir güne başladık mı Fırıldak? He? Yeni bir güne mi başladık annem? He? Yeni bir güne mi başladık kuzum? He? Evet, yeni bir güne başladık. Güzel geçsin gününüz. He? Güzel geçsin gününüz annem. He? Balım. He? Makbuş. <laughs> Duruşa bak. Sen minnoş sokağa mı çıkmak istiyorsun? Çık annem, tabii çıkacaksın. Hazırladım ben sana minnoş sokağı. Hadi bak. Hop bir yaptı benim oğlum. Ha. Evet. Evet. Çıkacaksın tabii. Minnoş, ay nasıl da güzel hava. Nasıl da güzel hava. Aha. Yine sildim süpürdüm. Toparladım minnoş sokağımızı. Aktif ettik. Heh. Heh. Minderin, evet senin minderin anneciğim. Değişen bir şey yok. Geceden beri hiçbir şey değişmedi. Tabii. Evet. Ay vallahi ben de oturayım. Ne kadar güzelmiş. Hı, kapalı bir hava var aslında. Sabahleyin daha kapalıydı. Şimdi iyi, o kadar değil. Ama bulutlu falan böyle. Ama hava çok güzel. Yağmur yağacak gibi ama yağmurlu da göstermiyor. Ama çok güzel dediğim gibi yani. Hafif rüzgarlı. Heh, korkma annem. Annen yanında senin. Ha? Size bir şey yapın. Aklını alayım. Aklını alayım ben. Evet. Evet. Hiç korkma. Ha? Sen bana dün ne yaptın? Fırıldak dün sen bana ne yaptın anneciğim? Ha? Sen bana dün ne yaptın? Ha? Sıkıldı ama yavrum ya. Sıkıldı. Bilemedi anne. Ya biz de yani şimdi anneyiz diye her şeyi de bilecek değiliz yani. Ben de dün bir deneyim kazandım senin sayende. O kadar şey bir araya o arada yapılmayacakmış yani. Özür dilerim anneciğim. Anneciğim özür, ben hatamı kabul ederim. Bir anne olarak senden özür diliyorum. Seni sıktım, üzdüysem. Tamam mı anneciğim? Oy kurban olsun annesi. Kurban olsun annesi. Ha. Evet. Evet. Kokla annem, kokla. Oh. Ciğerini çek, ciğerini. Ha.
Evet. Evet. Minderimizi kokluyoruz. Çünkü minderimizi dışarıda bırakıyorum minderi. Tabii dışarının kokusunu alıyor iyice demek ki. Minderini kokluyor. Evet anneciğim, otur. Otur. Evet. Annem, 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 annem. Oh, oh, oh çocuğumu <gasps> üzdüm mü ben? Ben üzmemek için uğraşıyorum ben sizi de. Ben dün seni üzdüm mü anne? <laughs> Ballı lokmam benim ya. Ben bir Makbule'ye bakmak istiyorum. He. Makbule neler karıştırıyor orada bakayım. Aynı yerindeyse Makbule, aynı yerindeyse ne yapacağız? Aynı yerindeyse ne yapacağız? Güleceğiz. <laughs> Vallahi, vallahi aynı yerinde. Makbule, insan hiç kıpırdamaz mı? Kedi hiç kıpırdamaz mı insan diyorum. Hiç kedi kıpırdamaz mı? He? Anneciğim niye kıpırdamadın? O kadar ses orada var. Fırıldakla beraber o kadar ses yapıyoruz orada da sen niye kıpırdamıyorsun? He? İnsan bir gelir, insan diyorum yine. Yani söz gelimi. He? Kedi kısmı bir gelir bakar yani. He? Kedi dediğim bir gelir bakar. Ne var ne yok. He? Ne yapıyorlar bunlar burada, ne gevezelik yapıyorlar falan yani. He? Evet. Evet. Ne olacak böyle? Böyle burada duracak mısın anneciğim sen? Ha? Esneyeceğim diyor. Aa, esneyeceğim diyor. Sen uyumak mı istiyorsun? Ha? Kuru yemişini yedi şimdi. Evet. Kuru yemişini ikisi de yedi. Oh, esnemeye bak, esnemeye. Ne olursun o şeyi de bir tırmala. Evet, evet, evet. Ay benim kızım. Benim kızım ne? Allah'ım şak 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 kutlarım kızımı. Kızım kutlarım seni. Kutlarım seni. Aferin sana şak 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 şak. Benim kızımı gördünüz mü? Hı hı. Benim kızımı gördünüz mü? Benim kızım tırmalama tahtasında tırmalıyor. O kadar becerikli ki. O kadar becerikli, elinde bin bir, patisinde bin bir hüner var. O patileriyle koltukları tırmalıyor, tırmalama tahtasını tırmalıyor. Fırıldaktan görmüş, minnoş sokaktaki masanın bacağında tırmalıyor. Fırıldaktan görmüş.
Hı hı. Gördüğünde yapıyor. Evet. Evet. Ben kulaklarını temizledim dün. Hı hı. Aferin benim kızım. Yaptı ama bana sinirlendi ama Fırıldak gibi yapmadı. Çok fazla tepki göstermedi ama anneciğim sizi sıktığım için o kadar özür dilerim senden de. Tamam mı? Hadi bakalım, git bakalım. Hadi git. Evet, bir bak canım. Bir bak yani, ille şey yapmak zorunda, çıkmak zorunda değilsin yani. Evet. İlle çıkmak zorunda değilsin. Şöyle bir bak bakalım balkondan ne var ne yok. Allah'ım ya Rabbim. Evet. Bir kokla. Sen de kokla. Kokla bakayım. Kokla bakayım. Ha bak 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 bak. Bakışa bak bakışa. Bakışa bak bak. Gizli gizli bakıyor. Annem niye gizli bakıyorsun? Niye gizli gizli bakıyorsun? Bu balkon, bu minnoş sokak size ait. Çık. Hı hı. Hayatın akışına bırak kendini. Hı hı. O küçücük yüreğini. O küçücük yüreğinle beraber çık anneciğim minnoş sokağa. Ha, o sana ne yapacağını söyler. Değil mi anneciğim? Hah, bakışa bak bakışa, meraklı meraklı bakıyor. Ya bu merak meraklı bakıyorsun da onu yani minnoş sokağa çıksan da baksan daha iyi. Gözlerinle görürsün. Tabii gözlerinle görürsün. Şimdi zorla görüyorsun yani. Hislerinle hareket ediyorsun. Heh. Hapşıracak gibi durdun. Hı? Sanki böyle bir hapşıracak gibi durdun. Uy, bakın bakın tatlılığa bakın tatlılığa. Allah'ım bu kadar tatlı olunur mu? Ha, bu kadar tatlı olunur mu? Olunmaması lazım. Evet. Çok tatlıyız. Allah'ım çok tatlıyız biz. Evet. Evet. Bak. Evet. Biblo. Seramikten olsa yani biblo diye koyarım inanın ki şeye. Şuraya koyarım bak. Şuraya koyarım biblo diye. Nereye gidiyor? Kız. Kız nereye gidiyorsun? Fırıldağa bakalım bir. Fırıldak. Ne yapıyorsun anneciğim? He? He, kuruldun mu? Kuruldun mu? He? Yakışıklı. Kuruldun mu oraya? Sen akşama kadar burada olursun şimdi. İlacını da verdim sana. Seninle bir işimiz kalmadı. Mamanı da koydum oraya. Acıktıkça git ye. He? Olur mu? Tipe bak. He? Vallahi doğanın sesini dinliyor. Doğada da şey var, araba gürültüleri ama alıştı artık onlar ona. Evet, ona kuş gibi gelebilir o artık yani. Oy bebeğim, oy bebeğim. Evet.
Evet. Evet. Tatlılık ötesi bunlar maşallah. Tatlılık ötesi.